10 Zilhicce 1446 Cuma. Biz sana Kevser'i verdik. Rabbine dua et ve onun için kurbanlar kes. Sana taan eden kimsedir ki ebterdir. Kevser Suresi. Kim imkanı olduğu halde kurban kesmezse bizim mescidimize yaklaşmasın. Hadis-i şerif. Bugün bayram günü derler, alem eğlenir. Sen bizim yaylaya gel başım için. Dertliler oturmuş, derdim söyleşir. Etme intizarım, gül başın için. Hey, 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 hey.